Saray Belediye Başkanımız da bizlerle. Evet, aynı anda 1, 2, 3. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, Şarköy 59 sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy 59 Hasan Baba'ya sevgilerle.
Selamünaleyküm. Tekirdağ Saray'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün Tekirdağ Saray'dayız. Sarayda Güngörmez kayıklarına gideceğiz. Orada kanyon iniş eğitimi falan yapacağız. Bir iki gün kamp yapacağız. O yüzden şuradan biraz alışveriş yaptık. Yola devam edeceğiz.
Espresso kahve land.
Evet arkadaşlar, Tekirdağ Saray'dayız. Saray şehir merkezi. Gerçi çok bilmiyoruz buraları ya.
Kooperatif bile varmış. Soğan muğan satıyorlar ama nasıl kooperatif daha mı uygun? Soğan.
Ne diyor? Pasta Sarayı. Sarayın sarayıymış burası kaptan. <laughs>
Hep pasta sarayı, kahve sarayı.
Evet. Köylüm Sarayı Gökhan Yarılgar.
Neyse. Şeyse. Güzel. Bu zaten duracakmış be.
Evet.
Evet. Çıkmak üzereyiz saraydan şimdi. 5 kilometre.
Kanyon. Burasının bahsetti herhalde Şahin Hoca. Olabilir mi acaba?
Evet. Şunlar aşağı, şuradan buraya inecek.
Evet.
Tamam, evet.
Allah'tan hava düzeldi ya. Evet.
Evet ya, 10 numara hava var.
Ama işte bu sefer de şey fazla gelir mi?
Harita nasıl gösteriyor? Şahin Hoca'nın arabası olabilir mi o?
Olabilir abi.
Evet, geldik. Aracımızı buraya park ettik. Sanırım kamp yapacağımız yer şu karşıdaki kayıkların olduğu yer. Birazdan oraya gideceğiz. Evet arkadaşlar, kamp yapacağımız yer burası. İniş eğitimi göreceğimiz yerler işte şu kayalıklar. Tam olarak nereden yapılacak onu da bilmiyoruz. Onu da öğreneceğiz. Şurası yemyeşil bir arazi. Yeşillikler içinde. Şimdi çadır kurma işlemi yapacağız. Gerçi bizim çadırımız yok ama Şahin Hoca bize çadır tedarik etmişti. Şöyle bir bakarsak çevreye yemyeşil. Evet arkadaşlar çadır kurma işlemi yapıyor. Bilal Bey, Mustafa Bey zaten çattı. Şahin Hocam benim çadırla ilgileniyor sağ olsun. Çadırımızı kaba olarak kuruldu. Şimdi üstüne giydirmesini takacağız.
Evet, bana geldi. Komple çevireceğiz. Tamam. Şuradaki görmüş olduk. Havalandırmalarını mutlaka açıyoruz Hasan Bey. İster kış olsun ister yaz. Bu havalandırmayı açmadığın zaman içerisi terleme yapar.
Anladım. Mutlaka açık olacak yaz kış.
Mutlaka yaz.
Anladım. Husky çadır. Kaliteli bir çadır. Yavaş yavaş çadırlar kuruluyor. Biz çadırımızı kurduk. Yeni gelen arkadaşlar da çadırlarını kuruyor. Şöyle biraz çevreyi dolaşalım. İstanbul grubu yolda gelmek üzere. Hemen bu alt tarafta şöyle güzel bir dere var. Yukarısı kayalıklar, alt tarafta dere.
Ben biraz dinleyeyim ya.
He?
Ben biraz dinleyeyim abi.
Dinlen dinlen. Şöyle ilginç kaya şekilleri, altları, su. Şu alt tarafa bir ineyim ben de oradan çekelim. Burada basamak gibi yapılmış. Mutlaka buradan iniş çıkış yapılıyordur. Evet. Şurada bir mağaramsı bir oluşum var. Kaya yapısı biraz farklı görünüyor. Suyun dibine kadar geldim. Evet. Bizim iniş yapacağımız yer şurasıymış. İki kademeli. İlk kademe şurası, ondan sonra bir alt kademeye ineceğiz. Şöyle yukarılara bir çekelim.
Bunlar bacak gibi duruyor.
Oo, burası yukarısı bir acayip bir şekillerde ya.
Uzaktan gözüken yarı kısım burası.
Evet. Çatısı var. Yukarı doğru bir girinti de var.
Orası havada mesela.
Buraya tamam, çıkalım Şahin Hocam. Yardım edelim. Şu an bulunmuş olduğumuz yerde biraz güneş olsa eminim mükemmel bir görsellik olacak. Vallahi billahi çok güzel. Yeşillikler içinde şöyle çiçekler açmış. Harika renkler var yeşilin üstünde. Rengarenk çiçekler vallahi billahi harika ya. Bakın orada farklı bir ton. Şurada farklı bir ton. Şöyle kırmızıya varınca kadar birçok rengarenk çiçekler var. Şuraya bakın ya. Güneş olsa mükemmel bir görsellik olurdu herhalde. Şöyle bir fotoğraf alayım.
Sizle tanışmıştık değil mi?
Harika. Tanışmıştık evet. İlindi Calay'dan.
Dubai Belediye Destanı'nı, evet.
Evet.
Evet, bazı şiirsel... Buraya ben ilk önce İsviçre'den bir ekip getirdim.
Biz de çekinelim. Şuraya doğru çekinelim.
Teleferik koyduracağız buraya dediler ama maliyeti bizim hayal gücümüzün ötesindeydi. Sonrasında telesiyere döndürdük. Telesiyer biraz daha ekonomikti, yarı yarıya, hatta %45 nispetindeydi.
O da zaten bana yarı deli bir adam gözüyle bakılıyor. Bir de hani teleferik, telesiyer deyince baktım ki halk da şeyim yani sokaktan bizim Özgen havası dağıldı, anası bellendi.
Vallahi
Ulan dedim bu şey iyisi mi ben tekrar elimize baltayı çıktığımız yer eski ormancıyız biz de. Dedim biz buradan dere kıyılarından insanları yürütelim. O sefer de yani yaklaşık 21-22 kişiyle mahkemelik olma durumundayım. Onların özel mülkiyet büyük bir hırs dereye kadar inmiş. Ya bir, yani birkaç yerde de geçen Gürcistan'la aramızda bir milli mesele oldu. Dere yatak değiştirmiş. Gerçekten de adamın mülk. Ya iyi de dereyi ne yapacaksın arkadaşlar? Dereden geçit istiyoruz.
Geçen.
Önemli bir kısmı mahkemelere koştu ama bir kısmı anladı. Dediler ki sen gerçek değil.
Dereler devletindir aslında. Dere yatakları.
Ya öyle yani kıyılar kanunu denizler bakımından ele almış meseleyi ama dereler bakımından almamış.
Evet. Ne fark ediyor? O da su
Öyle itilaflı gidiyoruz. Ben de diyorum ki
İçinde kanyon olan
alanı.
kamulaştırma yaparım burada yani sizi zorlarım diyerek bir geçit hakkı elde etmeye çalışıyorum şeyler arasında.
şeyler var ya. Adamlar var.
Yani onlar da mahkemeye veririz dedim.
Ha, iyi ama.
Oğlum ben mahkemeden çekinen insan değilim ama ha?
Onu verirler herhalde başkanım ya. Onu verirler herhalde geçit hakkını ya.
Vermiyor.
Başkanım buranın durumu nedir?
Burası Müfit Bey'in, Müfit Erkasap Bey'in. Eskiden Galatasaray'da falan adı anılmıştı.
Evet.
Ama şu anda dağcılık ekipleri için, sizler gibi nitelikli tabiat sevenler için burasının sonuna kadar kullanılabilecek bir alan olarak kendisi ilan etmiş yani.
Evet arkadaşlar, şu an kanyon grubumuza Saray Belediye Başkanımız da bizlerle. Evet, aynı anda 1, 2, 3. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Başkanım bir iki bir şey söyler misiniz? Hazır sizi yakalamışken.
Evet, ekibinizin burada bulunması bizleri onurlandırdı.
Evet.
Tabiatın şenlenmeye başladığı, uyanmaya başladığı zamanlarda umut daha bir dürtülüyor. Burası Çengi Sarayı, yani eskilerin tabiriyle Çingene Sarayı. Ben Çingene Sarayı'nın başkanı olarak sizlere eşitliği savunan bir dünya anlayışımla saygılar sunuyorum. Çengilerde, yani Çingene Sarayları'nın öyküsünde buraya kurulmuş olan bir avlak niteliğindeki eğlenti yerinin hikayesi meşhurdur, Ayaz Mehmet Paşa'ya dayanan. Ancak Çingeneler bulunduğu yerleri çok güzelleştiren insanlar olduğu için ben daha romantik bulduğum için Çingene demekte ısrar ediyorum. Ve beni tanırlar, ben onların gözünde Amoroçovo'yum, yani bizim çocuk derler. İşlerinden birisi olduğumu düşünüyorum. Günü yaşamak, tabiatı kutsamak, tabiatı selamlamak bakımından hani Mart içeri Çingene dışarı derler. Hal böyle olunca <clears throat> Mart dün itibariyle geride kaldı. Nisan'ın birinde burada bir şaka mahiyetinde sizlerle buluşmuş olmak içimizdeki hem geleceğe dair güveni, umudu yeşertmiştir. Burada bulunuşunuz bizim için çok önemlidir. Sizin gibi doğa severleri sarayımızda daha sık görmek istiyoruz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun. Çadır kentimiz yavaş yavaş oluşuyor. Ummalı bir şekilde çadırlar kuruluyor.
Arkadaşlar fotoğraf çekilmek isteyen olursa reflektörüm var.
Alüminyum folyo. Malzeme dağıtımını yapalım hadi kalkalım kalkalım. Sana imzalayanlar gelsin abi. Ona mı yazacağım? Şahin abi. Şu hava güzelken Şaban 3'ten sonra 4'ten sonra Şaban ha. Acele değil. Zaman geçiyor.
Piknikçiler açmıştır orası.
Evet, şu an
Şimdi hocam ben şeyi merak ediyorum sana.
tepeye çıktık iniş için.
Geldim ama sen buraya geldin.
Hazırlık yapacağız.
Şimdi bu uzun ip. Bunu kesmeden pürsük yapabilir miyiz bunu?
Şuradan aşağı doğru bir bakalım.
Kesmeden yapamayız değil mi?
Bu biraz da pursik ince bir.
Şöyle geçeyim ben. Şuradan çadırlarımızı şuraya kurduk.
Aç bunu.
Şuradaki yeşil çadır benim. Beyazın solundaki. Şöyle coğrafi konumu harika.
Sana kendine dikkat et.
Evet.
Bu altı değil mi abi?
Lütfen. He?
Bu altı değil mi?
Şurada da piknik yapan aileler var.
Altı değil mi seninki?
Bizim kamp yapan grup bu tarafta.
Yok yok, aynı.
Şimdi birazdan istasyon kurulup buradan aşağı iniş yapacağız.
Emniyet!
Mustafa Bey ilk iniş yapan kişi.
Tamam.
Yukarıdan aşağı inecek. Aşağıdaki arkadaşı yardım edecek Mustafa Bey.
İpi orada aç abi. Bak o aşağıda birleşmiş ya, o ayır birbirinden rahat dolaşmasın.
Gördüm.
Kaptan var bakayım şarkı 59.
Şarköy 59.
Yakışır. Evet, kayboldu ortadan. Şahin Hoca hazırlık yapıyor. Alıkoyuyor ipin altı deforme olmasın diye. Bilal Bey de emniyetini aldı yukarıdan. Hazırlıklar bitince ekip arkadaşları birer birer aşağı iniş yapacağız.
Bağlıyorum.
Burada bayağı bekleyen arkadaşlarımız var. Yaklaşık 15-22 kişi kadar.
Vay Hasan abi. Allah canını almasın. Hasan abi. Dur. Çık.
Evet.
Nereden şimdi iniyoruz?
Koş. Hadi abi ötekine girdiler. Hızlı inmen lazım.
İpin soluna geçiver, ipin soluna geçiver. Bacağının altında ip var. Heh.
Omuzunu arkaya atabilirsin. Arkaya.
Bir daha gelirse gelmez.
Böyle git. Ayaklarını dik olsun ha.
Evet.
At kendini geri biraz daha. Omuzlarını at. Buradan attım her şey bitiyor.
Vur kendini duvara, duvara vur.
Elini çek.
Duvara vur kendini.
Evet, destek alabilirsin.
Ne bu ya? Sen böyle araba kurtarmadan iner gibi. Helikopterden sanki böyle.
Bu tarafa çekeyim.
<laughs>
Aşağı inerken. Aşağı inerken abini
İki kademeli iniş yaptık. Burada bir de mağara var. Defineciler buraya mağara kazmışlar. İşte arkadaşlar burada emniyet aldılar. Az önce biz iniş yaptık. İki kademeli. İlk kademesi bu. Yukarıdan gelen.
Şu köşeye kadar git. Tamam mı? Orada emniyetçi hareketini gör. Sesini al öyle git.
Oradan arkadaş iniyor şimdi.
Kafana dikkat et orada. Orada bir tane daha ağaç var. Dikkat et. Orada değil kafanı. Köşede gör. Emniyetçi, emniyet de öyle geç.
Emniyet.
Bak şu hareketleri yapacaksınız. Bak adımlama var ya.
Biraz fazla dik durmuyor mu ama?
O botların ucu var ya, 2 günde gidecek.
Bravo.
Evet, kanyon iniş eğitimlerimiz devam ediyor. Şu anda bir arkadaşımız daha iniş yapıyor. Bir bayan arkadaş. Aşağıda emniyetçi. Şöyle deri yatağı. Şurada bir mağara gibi bir yer var. Orayı merak ettim. Oraya bir göz atayım. Hazır buraya geçmişken. Şurada kaya oluşumları falan. İsim yazmak da zaten bizim modamız. Burada ateşler falan yakılmış. Şurada da Şahin var herhalde. Az önce dikkatimizi çekmişti. Burası şöyle oyuk. Yüksekçe bir mağara. İçeri doğru gidiyor mu? Oda gibi. Şöyle kubbesi var. Yukarı doğru. Sanırım doğal bir oluşum. Doğal bir oluşum gibi.
Evet. Zaten ileride şu anda arkadaşlar iniş yapıyor. Bugün iki kere iniş yaptım. Herhalde üçüncü çıkmam bayırı. Oruçlu biraz gerdiriyor. Yarın nasip olursa yine devam edeceğiz. Çadırlarımız şurada zaten. Kamp yapacağımız yer. Hemen önümüzden dere akıyor. Çok güzel bir yer. Şöyle. Şöyle uzaktan bir görüntü alayım. Arkadaşlar yukarıdan kademe kademe şuradan ilk baştan iniliyor. Şuraya. Şuradan indikten sonra ikinci kademede şurası. Şöyle biraz büyütürsek. Şu yukarıdan aşağı birisi inecek. Şurada da aynı şekilde iniş yapılıyor şu anda. Uzaktayım ben. Kamp ateşi yakıldı.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak
Hasan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
yeşil yeşil.
Şöyle bir çekim yapalım biraz.
Seni
Şarköy 59.
59.
öyle sevdim ölürcesine.
Evet.
Tanrı'nın yazdığı şiircesine, içimden geçeni bilircesine, yalnız benim için bak yeşil yeşil, yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Yok, gerek yok ya. Ateşi çekelim istedim biraz böyle. Kamp ateşini. Saat 12:41. Gece yağmur yağdı. Şimdi yağmur dindikten sonra çadırdan dışarı çıktım. Kamp ateşi hala yanıyor. Şu ateşin başına bir gidelim.
Güldürme şimdi adamı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Vay, ateş şahane yanıyor.
Ateşini yolla bana. Gel benim ol, düşlerim ol.
Gerçi karanlık, kimse görünmüyor ama ateşin etrafında böyle arkadaşlar.
Dur. Bak şimdi çek onları.
Çekelim, evet.
Düşlerim.
Şimdi oldu Şahin hocam, çok şahane oldu. Az önceki performansı tekrar devam edelim.
Ha bizden mi? <laughs> Ben de onu diyorum.
<laughs>
O da çıkacakmışlar.
Hadi bakalım.
Ateşini yolla bana.
Yolla var.
Sonra
Kor
Kor ateşler
şey beni
ateşler içinde.
içindeyim bilmesen.
bilmesen de daha daha yolla bana.
Daha daha.
Daha daha sarıl bana.
Daha daha.
Gel benim ol, düşlerim ol.
Hacivat'la Karagöz.
Gündüzlerin <laughs> elmez gecelerim ol.
Ah, iyi dedim valla.
Vay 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 vay.
Abidik gubidik diyorsun.
Bak de bak
Burada çorbamız da kaynıyor.
Bana bakıp eğleniyorsun, bana da Hacivat Karagöz diyorsun.
Kampın çorbası. Fokur fokur.
Dur.
önce
İlk önce kepçeyi alıyorsun.
evet, tam şekilde.
Kepçeyi düşürmeden.
Evet.
Şimdi karıştırıyorsun abicim.
Bir de almışken bir karıştır öyle.
Koşuyor diye.
He.
Ha, bir de elin değsin, lezzetlensin.
Vay vay vay, kokusu geldi şahane ha.
Oo, artık yemeyiz onu.
Lokantada böyle koku yok.
Ne verelim o abime?
<laughs> Aa, çek mi mercimek?
Çek bir mercimek.
Evet, şahane bir şey.
Param olsa ben de yesem.
Parası olan değil, yetişen yiyor. Öyle diyorlar.
Gel babamın hayrına vereyim gel.
Şu şeyi istiyorum ben ya.
Bu güzel ortamda şu anda Şahin hocamızın sayesinde buradayız.
Çalabilsem.
O vesile oldu bize böyle bir ortamda.
Evet, inşallah.
İple iniş eğitimi aldık.
Aslında bende dizi bedava ama dizi ama bakayım ne
Vesile olması bizim için çok güzel bir şey. İlk defa bir kamp ortamı yaşıyoruz.
Kanyon ve Doğa Sporu Derneği ile tanıştık.
Evet. Kanyon ve Doğa Sporları Derneği olarak Şahin hocamız
her ay 10-12 bin lira para alıyor.
bize eğitim verdi. Öğrendik sayesinde böyle güzel bir ortamdayız.
Ben hiçbir şey yok.
Ender. Muhabbetine de doyulmuyor yani.
İkinci günümüzde iniş eğitimleri devam ediyor. Yukarıdan arkadaşlar birinci kademeden iniyorlar. Şu balkona. Balkondan da ikinci kademeden iniş yapılıyor. İkinci kademede keyifli. Az önce keyifli bir iniş yaptım. İki eldiven üst üste elim pek fazla ısınmadı. Gerçi alttaki eldiven çok deforme olmuştu ama. Evet. Bazı arkadaşlar çadırlarını topluyor.
Sağ elini şurada sağıyordu ya, görmedin mi?
O yakın tuttu elini ama orada tehlikeli tabii.
Bak çift iniyorlar.
Dedin doğru. Onları çekiyorum zaten şu anda. Bilal Bey Yunus'la birlikte iniş yapıyor. En üst kademede. Hadi Bilal Bey!
<laughs> Bak bu çok güzel olmuş. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Bu yeşillik şey şeklinde. Ağaç gibi şey.
Hı?
Biraz daha zorlarsak kalp gibi olacak o.
Evet.
Yok. Ben de tek tuttum.
Baba oğul birlikte iniyor.
Kendini sıkıyor. Ben de var bazen kendimi bu kadar çok sıkıyorum. Bak orada. Bakalım burada popo gitmiyor, ayakları yerde. Neyse canım, çok rahat bir öğrenebilirim şimdi. Çok rahat. Aa bak çocuk. Ha çocuk orada dönere geldi bak.
İlk kademe bitti. Evet, şu anda Bilal Bey göründü. Yunus da geliyor.
Şöyle bir yaklaştıralım. Baba oğlu yakın çekelim. Hadi 1, 2, 3. Hadi atlayın bakayım. Beraber. Şimdi 1, 2, 3. Senkronize. Mesafeyi şöyle büyüklüğünü, uzaklığını şöyle bir yaklaştıralım. Kampımız sona erdi. Kamp alanından şimdi ayrılıyoruz. Şöyle tekrar bir çevreyi çekelim. Çok güzel yeşillikler içinde harika bir yer. Çiçekler açmış. Gördüğünüz gibi bahar gelmiş buraya. Evet arkadaşlar, Tekirdağ Saray'dan gördüğünüz gibi durum bu. Videomuz burada sona eriyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.